Onun e, sadece if, uh, bir şüphem var ve şunu hissedebilirim, Ibrox ikonik e, like bir in stadyum, England. İngiltere'de ve İskoçya'da bilinen ve tabii ki e, savunmaya like dayalı bir performansı kabul, kabul etmeyecektir taraftarlar That burada Fenerbahçe. Them, Onlar için başarılı olabilir I ancak... Kabul edebilecekler mi tabii ki defansif bir davranışı. For, uh, Biz futbol için hazırız. Rangers'ın Rangers no aynı şekilde oynamasını mistake, e, uh, bekliyoruz Deser, tabii so ki. So bizim sendi, hata yapmamızı bekleyecekler. People, Kontrataklara çıkacaklar. Oman Cerny ve Deser uh, gibi oyuncular. Oh, Ferguson decides ya da Ferguson farklı bir şekilde mi oynamaya karar verir? Ee, öncesinde ilk golü mü atarlar ve çok güçlü mü oynarlar? Ee, sizin Türk meslektaşınızın sorusuna yönelik bir cevap vereceğim. O yüzden e, o kelimeyi kullanacağım. Yani sabır kelimesini kullanmıştı. Bilmiyorum sabırlı mı in olmamız gerekir? Eğer, team, eğer, savunma takımına karşı üstünlük sağlarsak eğer, bilmiyorum güçlü, güçlü bir şekilde savunursak eğer, eğer buradaki takım yani misafir takım, sahip, ev sahibi, can, sahibi, can sahibi can takım e bastırmaya e e you know çalışacak mıdır? Bununla ilgili bir şey söyleyemem. İki durumda da... Çalışmak fırsatımızın olduğu bir e, süreci oldu. Geçtiğimiz hafta hem e, defansif blokları çalışabildiğimiz e, ve yüksek baskı yapan e, takımlara karşı. E, bir çalışma yaptık. Umarım bu performansımızı sahaya koyabiliriz ve sonuna kadar da sonuna kadar da götürebiliriz. Ve bu oyuncularımdan istediğim tek şey oyuncularımıza e, şöyle demem ben yarın gelin buraya, yarın bu turu atlayacağız. E, hayır, şöyle derim tabii ki geleceğiz ve buna bir şans vereceğiz. 2007'de Chelsea, Chelsea ile ilgili Chelsea maçındaki oradaki atmosferden size ne verdi? O maçın sonucunu sorarsanız size buna söyleyeceğim ben. It was a Hazırlık maçıydı. İskoç arkadaşlarım var. One. Yıllardır There bu kadar burada yaşıyorum. İngiltere'de. de e, İngiliz futboluyla tabii ki e, benzerlikleri var. Of, um, Ancak benim Ibrox, en iyi yıllarım, aa, tabii ki Ibrox'ta, bilmiyorsunuz ben even, de Rangers, e, like Rangers, Rangers ve Celtic, Celtic arasındaki. E, maç Tabii ki çok iyi bir maçtı, güzel bir maçtı. I don't know, but was a of weeks Ancak I birkaç maç tabii ki birkaç hafta öncesinde 2003, e, Celtic'e karşı final oynamıştım. 3, 2003, 2003 diye hatırlıyorum 2003. ya da Mayıs 2003 olabilir. Rangers Celtic maçı o zaman beni kimse tanımıyordu. Tabii içeri girip e, geziyordum insanlarla kalabalığın içinde yürürdüm o zamanlar. Tabii beni kimse tanımıyordu. To Yarın akşamki takımınızın uh, yaşayacağı atmosferle ilgili ne söylersiniz? Bence keyfini çıkaracaklar. Eğer düşmanca bir e, atmosferde olursa tabii ki kazanmaları gerekecek. Bence keyif almaları önemli. Futbol oynamak için en iyi yerlerden bir tanesi. İngiltere'deki en iyi yer. Have used that to, uh, Geçtiğimiz haftaki to sonuçtan sonra kendinizi kırılmış I'm not, I'm, I'm not e, hissediyor musunuz? E, hayır, kendini think, uh, kırılmış hissetmiyorum. Kırılmış değilim tabii ki. Rangers, e, Rangers And, uh, bizden daha iyi bir takım. Ve bizim de bu tura atlama şansımız var. Yani kırılmış, yaralanmış ya da intikam alacağım, onlara gösterelim, gidelim gibi bir duygu içinde değilim. Sadece e, bizim daha iyi olduğumuzu düşünüyorum, dürüst olarak. Ama e, maçtan sonra şunu da söyledim, tabii ki e, kaybetmeyi hak ettik. Ve o penaltı, penaltı geçerli olabilirdi ve bizim için daha mental bir değişiklik olabilirdi. Çünkü biz hatalar yaptık ve bizim yaptığımız hataları da çok iyi kullandılar, fırsatı çevirdiler ve, savaştılar ve birlikte savaştılar ve so kazandılar ve birlikte kazanmayı hak ettiler. E herhangi bir kötü duygum S yok, herhangi bir e hayal kırıklığım yok. Sadece so bir maç oynamaya oynadık ve şu an e ligimize odaklıyız ve Pazar günü çok önemli maçımız var. Eğer kazanırsak, eğer e e Tabii ki pazar günü için hazırım. Evet, Şu an, bir an, bir an. sadece so yarını düşünüyorum chance. ve bir şansımız, düşünüyorum düşünüyorum. bir şansımız olduğunu düşünüyorum yarın akşam için. İstediğiniz sonucu olursanız <gülüyor> eğer <gülüyor> sizin için iyi bir kaçış olabilir mi? <laughs> Çok istediğiniz tabii ki daha önce bir sürü kupanız var <laughs> Şampiyonlar Ligi'nde <laughs> ve Avrupa Ligi'nde. <laughs> sizin için nasıl bir başarı ifade eder bu? penaltılarda <laughs> kazandı. Ve hala penaltı. Evet. 200 Europe, e, Avrupa'da honestly, 200 maçım remember. var. <laughs> Ancak evde, ya yani evde oynadığımız bir maçta, kendi sahamızda oynadığımız bir maçta iki farkla kaybettiğimi hatırlamıyorum. İkinci but, uh, turda tabii ki nasıl olur bilmiyorum. Uh, two, evde iki farkla kazandım ya da uz, uh, kar, uh, ya da deplasmanda üç farklı kazanmak. Her şey, hepsi oldu, hepsini yaşadım aslında. Yarın için e, işimizi yapmalıyız. İşimizi yaptığımız sürece bunun mümkün olmayacağını düşünmüyorum. Eğer mümkün olmasaydı e, şu an e, bence sahip olduğumuz her şey bunun için mümkün. Kılıcı ve yarın akşam ki İstanbul'daki çok zor bir maç oynadık. Günün sonunda bu bizden çok farklı bir takım değiller ve sürekli hata yapan eğer biz aynı hataları yaparsak biz tabii ki elenmeyi hak ederiz. Bakalım ne olacak yarın akşam. Teşekkürler herkese iyi akşamlar.